Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam farklı bir içerikle karşınızdayım kanalımda. İlk defa bir sakatlık analiziyle değil, bir transfer değerlendirmesiyle sizlerle birlikte olacağım. Avrupa'da aslında aylardır en fazla merak edilen transfer bugün sonuçlandı. Manchester City, Erling Haaland'ın transferiyle alakalı Borussia Dortmund'la anlaşmaya vardığını duyurdu. Ben de size bugün tabii elbette Haaland, Guardiola yönetiminde Manchester City'de neler yapar onu değerlendirmek benim işim değil, ancak Haaland'ın transferinden sonra çok sık konuşulan durumlardan bir tanesi de Haaland'ın kronik sakat olup olmadığıyla alakalıydı. Ben spor hekimliği uzmanı olarak birçok transferde sporcunun sağlık kontrollerine onay vermiş bir hekim olarak Haaland'ın transferiyle ilgili değerlendirmemi yapacağım size. Haaland gerçekten kronik olarak sakat mı? Geçtiğimiz sene Dortmund'da kaç maç kaçırdı? Biz hangi sakatlıklara kronik sakatlıklar diyoruz ya da hangi durumlarda takım doktorları ya da kulüp doktoru olarak bizler transferlere onay vermiyoruz? Bunlarla ilgili genel bir değerlendirme yapacağım sizlere. Öncelikle şunu söyleyelim. Paris Saint-Germain'in Neymar için ödediği 222 milyon euroluk bonservis ücretine dair rekor hala daha kırılamadı, ancak Manchester City'nin de Haaland için çok büyük paralar ödediğini biliyoruz ki bugün açıklanan rakamlar Dortmund'da 75 milyon euro bonservis, Haaland'da 5 yıllık maaş karşılığında 125 milyon euro ve menajerlik ücreti olarak da 50 milyon euro, yani toplamda 250 milyon euroluk bir yükün altına girdiği söylendi ki geçtiğimiz zamanlarda ya da yakın zamanlarda işte Osman Dembele'nin transferinden Barcelona'nın faydalanamamış olması ya da Real Madrid'in Eden Hazard transferinden yeteri kadar verim alamamış olması, bu kadar yüklü miktarda paraların ödendiği transferlerde bu transferlerin verimliliği açısından durumu sorgulamamıza tekrardan neden oldu ki Haaland'ın da bu paranın karşılığını ne kadar verip veremeyeceği, hele ki sakatlık boyutu da işin içerisine girince en önemli sorulardan bir tanesi oldu. Şimdi 22 yaşındaki Norveçli oyuncunun istatistiklerini bir inceleyelim. Haaland'ın bu sezon başına kadar olan istatistiklerine baktığımızda aslında futbol piyasasında adını duyurduğu 2019 yılından itibaren her sezon yaklaşık 40'a yakın maç oynadığını görüyoruz. Ve Transfermarkt verilerine göre de 2020 yılı sonuna kadar sadece ufak tefek sakatlıklarla birkaç maç kaçırdığı görülüyor. Ancak bu sene Bundesliga'da 10 maç kaçırması, Şampiyonlar Ligi grup maçları ve Avrupa Ligi playoff elemelerinde yaklaşık maçların yarısından fazlasında oynayamaması Haaland'a karşı bir kronik sakat imajının oluşmasına sebep oldu. Özellikle bu yıl Eylül ayında yaşadığı bir sakatlıkla aslında bütün olaylar başlıyor ki 18 günlük bir aradan sonra Haaland tekrardan sahalara dönüyor ve muhtemelen aynı yerden, çünkü bununla ilgili aslında resmi bir açıklama, yani hangi kas grubunun ne zaman nasıl yırttığına dair bir bilgiye ben ulaşamadım internette. Yaklaşık 35 gün süren ikinci bir sakatlık söz konusu oluyor ki bu toplamda bu sakatlığın yaklaşık 1,5 aya uzadığını gösteriyor. Haaland iyileştikten sonra bu sefer Ocak ayında sol kalçasında kalça fleksörü dediğimiz ve çok büyük ihtimalle ben aslında Hoffenheim maçında pozisyonu da inceledim. Büyük ihtimalle iliopsoas kasını yırttığını düşünüyorum ki iliopsoas kası dediğimiz kas kalçayı kendimize doğru çekmeye yarayan kastır ve sakatlıkları aslında böyle sporcunun özellikle sakatlıktan dönüş sonrasında kendini rahatsız hissetmesine ya da böyle yeteri kadar güvende hissetmemesine sebep olan kas yırtıklarından bir tanesidir. Geçtiğimiz sene ben Ankaragücü'nün doktorluğunu yaptığım dönemde de bizim Yunan futbolcumuz Stelios Kitsu da benzer bir sakatlık yaşamıştı. Yine aslında Ocak ayıydı tesadüf. 3-4 hafta süren bir süreçten sonra Kitsu tekrardan sahalara dönmüş olsa bile hala daha özellikle ani dönüşlerde, uzun top attığında ya da işte bazı hareketlerde O kas grubunda bir güvensizlik hissi yaşıyordu. Tabii bunu daha iyi anlatabilmek için aslında kas yırtığının ne olduğunu tekrardan sizlere anlatmamda fayda var. Çünkü iki defa yaklaşık 45 güne uzayan bir sakatlık durumu söz konusu ki ben bunları aslında daha önceki içeriklerimde de anlatmıştım. Bir kas, özellikle kasa binen yükün çok aşırı olduğunda, bu örneğin arka kas grubunda yani hamstring kas grubunda olduğu zaman bir depar anında ya da işte alt adalede özellikle sıçrama anında öne doğru hamle yaptığında, kasık bölgesini işte Kerem Aktürkoğlu'nun videosunu anlatmıştım. Özellikle şut atarken ya da aşırı germe pozisyonunda kas binen yükü taşıyamadığında kas liflerinde bir miktar ayrılma oluyordu. Bu ayrılma eğer kas liflerinin %5 ila 10'u kadar oluyorsa biz buna evre 1 kas yaralanması diyordu ki bu ortalama 10 gün ila 2 hafta civarında iyileşen kas yırtıklarını tarif ediyordu. Eğer ki bu kas yırtığı kas liflerinin yaklaşık %50'sine kadar uzanıyorsa, böyle daha büyük bir kas yırtığıysa ortalama 4 ila 6 hafta süren kas yırtıkları ile biz karşılaşıyorduk. Evre 3 dediğimiz kas yırtıkları ise kas liflerinin tamamen koptuğu, bütünlüğünün ayrıldığı, bozulduğu kas yırtıklarını tarif ediyordu ve iyileşme süreci yaklaşık 3 ayı buluyordu ve bazen cerrahi gerekebiliyordu. Bizim kullandığımız yeni güncel sınıflama sistemleri bundan biraz daha farklı ancak en kolay anlaşılabilir kas yırtığı derecelendirme sistemi olarak bunu bilmeniz yeterli. Peki Haaland'ın Manchester City'ye transferinden sonra bu kas yırtıkları tekrardan nüksedecek mi? Bunu elbette kestirmek çok mümkün değil ancak daha önce yine bahsetmiştim ben, kas yırtığının gelişmesi için, yani bir sporcuda bir kasın yırtılabilmesi için en önemli risk faktörü o kasın daha önceden yırtılmış olmasıydı ki zaten Haaland'da da görüyorsunuz aynı yerden iki defa kalça fleksörlerinden yırtık yaşamış durumda. Ben bununla ilgili örnekler verirken işte Galatasaray'da Falcao'nun yaşadığı sakatlıklarla alakalı çok sık aynı örneği veriyordum. Fenerbahçe'de işte Perotti ya da Emre Belözoğlu futbol oynadığı dönemde yine çok sık kas sakatlıklarına maruz kalıyordu ya da yaşıyordu. Onlarla ilgili örnekleri veriyordum. Yani bir futbolcu bir kasından bir kere yırtık yaşadığı zaman aynı yeri tekrardan yırtma ihtimali daha fazla oluyordu. Bundan bahsetmiştik zaten. Bir diğer risk faktörü ise sporcunun daha önceden geçirmiş olan başka bir kas yırtığı. Yani bu şu demek, herhangi bir sporcu işte sağ arka üst adalesini yırtmış olsun. O sporcunun sol kasını yırtma ihtimali hiç kas yırtığı yaşamamış bir sporcuya göre daha fazla. Bunu şu yüzden söylüyorum. Herhangi bir sporcu dediğim gibi bir kas sakatlığı yaşadığı zaman ister istemez vücut mekaniği biraz daha bozuluyor. Buna bağlı çeşitli adaptasyonlar geliştirmeye çalışıyor ve daha fazla sakatlıklar yaşıyor. Elbette bu Haaland Manchester City'ye gittiği zaman sürekli aynı yerden sakatlanacak anlamına gelmiyor. Ancak bir kere dediğim gibi bu kas yırtığını yaşamış olması o bölgede gelişen bizim skar dokusu dediğimiz iyileşme dokusunun, çünkü bunu şöyle anlat. Yırtıldığı zaman yırtıldı. Gayet güzel tedavi oldu. Çünkü sonuçta Dortmund'un da Manchester City'nin de ya da bizim ülkemizdeki birçok kulüplerde de son derece uygun teknolojilerle kas yırtıkları tedavi oluyor. Ancak kas yırtığı tedavi olduktan sonra her zaman orijinali gibi iyileşmeyebiliyor. Bazen burada aynen böyle cildinizdeki bir yara dokusu gibi düşünün. Nasıl ki cildinizde bir yara geliştiği zaman ona dikiş bile atılsa ister istemez orada bir iz kalacaktır. Kas dokusunda da bazen bizim skar dokusu dediğimiz bir fibrotik doku gelişiyor ve bu o kasın özellikle böyle patlayıcı güç gerektiren hareketlerde ya da işte hangi kas grubuysa artık en fazla kullanıldığı durumlarda tekrardan yırtılmasına zemin oluşturuyor.
Geçirilmiş başka kas yırtığının bu tarz sakatlıklarda etkisi olabileceğini söylemiştim. Haaland'ın zaten sakatlık öyküsü aslında 2020 Aralık ayında yaşadığı yaklaşık bir ay süren hamstring yırtığıyla başlıyor. Yani arka delisini yırttıktan sonra aslında bütün senaryo başlıyor ve ondan sonra dediğim gibi birkaç tane üst üste farklı kas gruplarında sakatlıklar yaşıyor. Bir diğer önemli faktör de kas yorgunluğu demiştik. Kas yırtığının gelişmesiyle alakalı ki özellikle Dortmund'da oynarken tabii Haaland takımın yıldızı, daha fazla yük biniyor ya da daha fazla iş düşüyor Haaland'a. Her seferinde daha fazla sahaya koymak zorunda kalıyorlar ki bu özellikle Manchester City'ye gittiğinde bence onun için bir avantaj olacaktır. Çünkü çok daha geniş bir kadroda yer alacak. Herhangi bir sakatlık yaşasa dahi Haaland'ı birkaç hafta daha duruma göre fazladan bekletebilecekler. O yüzden Manchester City'de bence Haaland'ın özellikle bu tarz yorgunlukla ilgili ya da işte rotasyon durumuna göre daha optimal şekilde kullanacağı için kas yırtığı gelişme riskinin biraz daha az olduğunu düşünüyorum. Yine Haaland'la alakalı olumlu söyleyebileceğim durumlardan bir tanesi bu tarz kas problemleri. Özellikle ilerleyen yaşlardaki sporcularda, yine Falcao örneğini vereyim da işte kariyerin sonlarında Emre Belözoğlu örneğini vermiş olayım. İlerleyen yaşlardaki sporcularda kariyerlerinin sonlarına doğru biraz daha sık görülüyor. O yüzden Haaland henüz daha 22 yaşında, sık sık kas yırtığı gelişme ihtimalinin nispeten daha düşük olacağını söyleyebilirim. Yine vücudun hala gelişime açık olması, oldukça kuvvetli bir sporcu olması Haaland'ın avantajlarından olarak değerlendirebiliriz. Peki biz hangi sakatlıkları kronik sakatlıklar olarak görüyoruz ve transferlerde kulüp doktorları olarak bazen transfere onay vermiyoruz? Özellikle dizde meydana gelen kıkırdak problemleri ki bunlar sıklıkla ön çapraz bağ cerrahisinden sonra gelişebiliyor ya da dizdeki bazı travmatik problemlerden sonra dizde kıkırdakta bir hasar gelişebiliyor. Bu tarz problemler sporcularda tekrardan nüksetmeye biraz daha meyilli problemler olabiliyor. Ya da özellikle işte osteitis pubis dediğimiz kasık bölgesindeki pubis kemiğinde, işte hatırlayanlar olur belki, Arda Turan'ın Atletico Madrid transfer olmadan önce Galatasaray'da yaklaşık bir sezon boyunca oynayamadığı bir dönem vardı bu pubis sakatlığıyla alakalı. Yine kalça ekleminde bizim femoral acetabular impingement sendromu dediğimiz ki bununla ilgili aslında Gençler çalıştığım dönemde bizim kaleci Hof'un benzer bir sakatlığı vardı ki benim raporum direkt Hof'un satılması yönünde olmuştu. Daha sonradan oynadığı kulüpte de çok uzun süre oynayamadan maalesef futbol kariyerine son vermek durumunda kalmıştı. İşte bu tarz kronik durumlarda biz sporcuların transferlerine zaman zaman onay vermeyebiliyoruz. Ancak Haaland'ın yaşadığı bu kas probleminin kronik bir sakatlık olarak değerlendirilmesi düşünmüyorum. Umarım Haaland Dortmund'da yakaladığı çıkışı Manchester City'de de devam ettirir ve sakatlıksız, kazasız, belasız olabildiğince başarılı bir kariyer sürdürür. Yine güzel gollerini izlemeye biz de spor severler olarak devam ederiz. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın, sporla kalın.